Ya. <laughs> Başaramadım abi.
Şey mi, Zeus mu?
Bıçakla bıçak ikisinin arkasındaydım da.
Hı.
Biri herhalde ha, gölge aldı. Ben de gönderdim. Çok çok. Hı.
Neredesin oğlum sen? Merdivenden aşağı mı indin?
Bit var bit. Ben buna bıçak atacağım.
Mit mi?
He dur.
Tamam. Aha.
Bit geldi. N J yazdı lan. Adam diline döndü. B geliyor. Ne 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 ışınlanıyorum lan, ne oluyor?
Onu köşede kaçırdık. elli iki ne ya? Sattım ki.
Oğlum Glow'a mı öldün lan? O nasıl bir şey?
Değişik bir şey.
A K aldın ama.
Hmm. Gelmiştir. Atma lan. Abi senin şu kulakları değiştirmek lazım ya gerçekten.
Oha. Veya Windows'un sesini açmak lazım. <laughs>
Evet, o da ekonomik.
O mümkün. Oğlum şu altı yüz olmama bir kaldı. Hadi ya, at şunu amına.
Ne altı yüz? O ne lan? Ha şey, övgü mü?
Anlamadım bu salak.
Hayır. <laughs> Bak size yemin ediyorum. Oradan ilk atlayamayışım.
Taşak sprey deniyorum. Senin aşağı düşüşünü gördüm.
Bak ben oradan her zaman atlarım. Hiçbir zaman düşmedim. Gittim şimdi düştüm.
Bu, iki, bu ikinci. Bu ikinci.
Ha, önceki şey.
Geçen de düşmüştüm.
Önceki şey ama. Bak şu, şöyle pikliyordum bak.
Neşe neşe.
Şöyle. Şöyle yaparken düştüm. Bunda ben direkt atlarken düştüm.
Heh.
Şanssızlık arada olur. Efsane bomba atarım ya. Nereye atıyorum manyak? <laughs> Abi sikecekler bunları beni.
Hadi bakayım. Raporlandım. Thank you. Thank you man.
Yok lan bunlar efendi be.
Ben bir F P S drop yiyorum. Anasını avradım.
Ya kaldım beş yüz doksan dokuzda ananı sikeyim ya.
Bu gece rahat uyuyamazsın artık.
Ya çok da sikeyim daha neler.
Atmayın artık.
De. Aa üst burada. seksen dokuz. İkisi de D B S. Aşağı geliyor. Arka geçti.
Ya o. Ya bak vereceğin infoyu. Lan ben sana niye inanıyorum ki?
E geçti. E geçti lan götlük yapma, site'da birisi.
Lan kulaksızsın sen, kulaksız. Ses yok.
Ulan ibne biri site'da.
Lan biri de burada işte.
Biri oradaymış, onu duymadım.
Ya.
Ben site'da duydum.
Site'ı ben de duyabiliyorum abi.
Mantıklı. Hakikaten mantıklı.
Gittim ses konusunda güvenebileceğim en son adama güvendim.
Düşününce mantıklı yani. Dur. Kapıya takıldım ama.
Pıç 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 pıç. Çaresiz bakışlar.
Ama sağdakine bir one tap atmışım. Şöyle dönüp tık. Ha atıyorum.
Ha? Yok lan.
Ya senin. Küvi ne ya?
Onu ben de anlamaya çalıştım. Ne diyor lan bu? Site falan mı söylüyor acaba?
Aa şeyde. Atladığın yerde. Hiç beklemiyordum. <laughs> Yusuf. Elinin gönyesini sikeyim. O ne lan?
Ama nasıl taşak modundayım anlatamam.
Ben de öyleyim, o ayrı da. Adam önünde oturuyordu be.
İstemsizce sıkıyorum ya. İki tane one tap mi atayım yani? Çık lan.
At.
Şimdi siktim. Lan ananı avradını.
Sen de görüyoruz.
Benden. Bir tane de benden.
Temiz.
Çok iyiyiz. Acayip. Uykumuz gelmiş belli.
Bugün yeteri kadar harcadım ben enerji.
Ya.
İyi gündü, iyi. Ama ben bir F P S drop yiyorum.
Bir şey olmaz. Sağda sağda sağda. Öyle artık bak. Yukarıda.
Lan adam bizi... A K var, A K var. Sol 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 sol.
Bizon ve ben. Bizon ve ben.
Nice.
Flash. Bizi siktiler. Sikerttiler bizi.
Öyle bir şey oldu ya.
Ne oldu? Bitti abi.
Bunlar yakın bakmıyor.
Körüm.
A W P.
Kaçtı.
Bir on canı kaldı sanki.
Körüm. Hala nereye bakıyor? Ben, ben yanıcıdan kaçtım.
Sessizce geldim ya. A W P nerede?
Döndüm yanıcının, yanı, yanıcının içine girdim.
Ananı.
Bir daha yandım.
Evet onu gördüm. D- dolaşırken yandan.
Döne döne yandım.
Aynen.
Dönüyorum yanıyorum, dönüyorum yanıyorum.
<laughs> Gördük onu.
Ne?
Nenenin. Solda hakem var. Sağda adam. Mid'de.
M S nasıl gitmez? elli iki iki vuruş ya.
Vallahi benimki de nasıl gitmedi anlamadım. Son çare.
Son bitti buraya kadar. Oraya smoke atıyor, yanıcı atıyor, zor.
Sıçtım onun ağzına.
Direkt öleceksin. Hak attı.
Site. Körüm.
Ben de körüm.
Elektrik arkası. Nereye yakıyor hala bu? Sağda sağda sağda. Adama bir bıçak atmışım.
Şeyde değil mi üstte?
Adama bir bıçak atmışım. Mermim bitti, adama bıçak uçtum böyle. <laughs> Çok iyiydi ya. Ağla köpek.